Merhaba sevgili 3. sınıflar. Bu videomda sizinle 1. ünitemizin konusu olan greetings yani selamlaşma konusunu işleyeceğiz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Buradaki ifadeler, selamlaşırken kullandığımız ifadeler ders kitabımızda bulunan ifadeler olacak. O yüzden sizin için de bir tekrar amaçlı bir ders olacaktır. Eğer siz de hazırsanız hemen başlayalım. Bakalım birisiyle selamlaşırken hangi ifadeleri kullanıyoruz? Evet, ekranda gördüğünüz gibi ilk ifademiz Good morning. Good morning. Ne demekti? Günaydın. Sabahleyin söylediğimiz bir ifade. Good morning. Günaydın. Diğer ifademiz öğleden sonra kullanıyoruz. Good afternoon. Yani tünaydın. Bir diğer ifademiz Good evening. Yani iyi akşamlar. Evet, gördüğünüz gibi gün içerisinde kullandığımız bazı selamlaşma ya da vedalaşırken kullandığımız ifadeler bu şekilde. Diğer sayfamıza geçelim. Evet, burada da bazı diyaloglar yer alıyor. Hemen bu diyalogları bir inceleyelim bakalım ne konuşuyorlar. İlk görselimize baktığımız zaman diyor ki Good morning Zeynep. Günaydın Zeynep. Ve Zeynep de diyor ki Good morning Mom. Günaydın anne. Gördüğünüz gibi anne ve kızı kendi aralarında birbirlerine günaydın diyorlar. Bir diğer görsele geçiyorum. Hemen şu mavi olan kısma bakalım. Ne diyor? Hello, my name is Zeynep. What's your name? Merhaba, benim adım Zeynep. Senin adın ne? Karşıdaki arkadaş da diyor ki Hi, I'm Kerem. Nice to meet you. Merhaba, ben Kerem. Tanıştığımıza memnun oldum. Çocuklar, şu aşağıda nice to meet you yazıyor olması lazım fakat burada ne yazık ki çıkmamış. Ben şuraya şöyle yazayım. Nice to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum. Hemen bir diğer diyaloğa geçiyorum. Hello Efe, how are you? Hi Onur, I'm great. Merhaba Efe, nasılsın? Merhaba Onur, harikayım. Gördüğünüz gibi birisine nasılsın diye soracağımız zaman how are you kalıbını kullanıyoruz. Ve karşımızdaki kişi de bize I'm great, I'm fine, I'm okay, I'm good gibi ifadelerle karşılık verebiliyor. Bir diğer diyaloğa bakacak olursak yine burada maalesef babanın söylediği şey çıkmamış ama biz onun devamını kendimiz getirebiliriz. Burada have a nice day diyordur muhtemelen. Hani iyi günler anlamında. Ya da have a nice lesson, iyi dersler diyordur tabii ki okula gittiği için. Hemen şuraya yazayım.
Have a nice lesson. Tabii burada olmadı. Silgiyle siliyorum. Neyse, siz beni yazmış gibi düşünün çocuklar. Have a nice lesson. İyi dersler diyor. Ve o da diyor ki thanks dad, goodbye. Teşekkürler baba, hoşça kal. Gördüğünüz gibi iki kişi arasında geçen bazı diyaloglar bu şekilde. Hemen bir sonraki sayfamıza bakalım. Evet, burada da ne diyor? Hemen şuradan başlıyorum. Good afternoon Melis, how are you? Tünaydın Melis, nasılsın? Ve karşılığında Melis diyor ki, işte burada. Good afternoon Zeynep, I'm fine and you? Tünaydın Zeynep, İyiyim. Ya sen? Çocuklar, birisi bize nasılsın diye sorduğu zaman biz de onun karşılığında ya sen, yani sen nasılsın demek istiyorsak ve bunu kısa bir şekilde söylemek istiyorsak and you diyoruz. Ya sen, and you. Ve o da bize diyor ki I'm okay, thank you. İyiyim, teşekkür ederim. Evet, bir diğer görselime bakıyorum. <clears throat> Çocuklar, buradaki ifadeleri incelediğim zaman bunların aslında vedalaşırken kullandığımız ifadeler olduğunu görüyorum. Mesela şu ifadeye bakacak olursak take care, kendine iyi bak demek. Have a nice weekend, iyi hafta sonları. Bye, hoşça kal. Goodbye, hoşça kal, güle güle. See you soon, yakında görüşmek üzere. See you, görüşürüz. Gördüğünüz gibi bu ifadeler birisiyle vedalaşırken kullandığımız bir takım ifadeler. Bir sonraki sayfama geçiyorum. Burada da ne diyor? Good evening, iyi akşamlar. Good evening, iyi akşamlar. Burada da iki kişi arasında geçen kısa bir diyalog. Aynı şekilde aşağıda da Good night Zeynep, good night dad. Yani iyi geceler Zeynep, iyi geceler baba. Gördüğünüz gibi baba kız arasında geçen bir diyalog bu da. Buradan da good night, iyi geceler demek. Bunu anlamış oluyoruz. Okey. Devam edelim bakalım. Evet çocuklar, burada bir etkinlik var. İsterseniz bu etkinliği hep beraber yapalım. Bu boşlukları doldurmaya çalışalım kendi kafamıza göre. Şimdi önce şuraya bakmanızı istiyorum.
Burada arkadaşı hello diyor. Bunun karşılığında diğer arkadaşı ne demiş olabilir sizce ona? Biraz düşünün bakalım. Hello. Birisi size hello yani merhaba dediği zaman siz de ona ne dersiniz? Tabii ki ya hi dersiniz, selam, merhaba anlamında, ya da siz de aynı şekilde hello da diyebilirsiniz, değil mi? Bu arada ben kalemimi birazcık inceltmek istiyorum. Çünkü yazarken çok yer kaplıyor. Hatta şunu alayım. Okey. Şurayı siliyorum. Şimdi şuradaki diyaloğa bakacak olursak ne diyor? Good morning, I am Tim. I am a student. What's your name? Ne diyor? Günaydın, ben Tim. Ben bir öğrenciyim. I am a student. Ben bir öğrenciyim demek. What's your name? Senin adın ne diyor. Çocuklar, bize böyle bir şey diyen birine biz karşılık olarak ne deriz? Biz de önce ona good morning deriz, değil mi? Hadi hemen şuraya yazalım. Good morning. Muhtemelen sığmayacak yine. Çocuklar, ben söyleyeceğim. Siz kendiniz yazabilirsiniz. Eğer kitabınız önünüzdeyse. Çünkü sığmıyor küçük olduğu için. Good morning. I am Ezgi diyebilir mesela. Benim adım Ezgi olduğu için ben orayı Ezgi diye doldurabilirim. Siz de kendi isminizi söyleyebilirsiniz. Good morning. I am Ezgi. Good morning. I am Zeynep. Good morning. I am Selin gibi kendi isminizi doldurabilirsiniz. Çünkü size isminizi soruyor. What's your name diyor şurada gördüğünüz gibi. Good morning, I am Ezgi diyerek burayı tamamladım. Peki bir şey sormak istiyorum. İsmimizi başka nasıl bir şekilde söyleyebiliriz? I am Ezgi demek dışında nasıl söyleyebiliriz? Bir düşünün bakalım. Evet, sanki my name is Ezgi dediğinizi duyar gibiyim. Evet çocuklar, birisi bize ismimizi sorduğu zaman iki şekilde cevap verebiliyoruz. Birincisi I'm Ezgi. İkincisi my name is Ezgi. İkisi de benim adım Ezgi anlamına geliyor. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Hemen şuraya bir bakalım. Burada ne diyor? Hello, I'm Aylin. How are you? Merhaba, ben Aylin. Nasılsın? Birisi bize nasılsın diye sorduğu zaman birden fazla şekilde cevap verebiliyorduk. Mesela biz burada şey diyebiliriz. Hello ya da hi. I'm okay, thank you. I am great, thank you. Yani bunlardan istediğimizi kullanabiliriz ya da I am fine, thank you. Peki karşılığında sen nasılsın diye sormak istiyorsak nasıl soracağız kısa bir yolla? Evet, tabii ki and you diyeceğiz, değil mi? Yani şu şekilde olacak. I am fine, thank you. And you? Ya sen? Sen nasılsın? Diyerek diyalogumuzu devam ettirebiliriz. Gelelim şuradaki diyaloğa.
Burada da bir vedalaşma söz konusu. Çünkü diyor ki goodbye, see you. Hoşça kal, görüşmek üzere. Biz de ne diyebiliriz? Goodbye, take care. Yani hoşça kal, kendine iyi bak. Ya da sadece goodbye diyebiliriz. See you soon diyebiliriz. Hani yakında görüşmek üzere gibi birçok vedalaşma ifadesi kullanabiliriz. Evet çocuklar, ilerleyelim bakalım. Sırada neler var? Evet, burada da yine bir etkinlik var. İsterseniz bu etkinliği de yapalım. Birazcık yaklaştıralım bakalım. Şöyle resimler daha net görünsün istedim ama öyle yapınca da aşağıdakiler görünmüyor. Evet çocuklar, şimdi şöyle bir bakalım. Ben şu an şunu istiyorum sizden. Şu an bir videoyu durdurun. Videoyu durdurduktan sonra kendiniz görsellerle buradaki ifadeleri eşleştirin. Daha sonra videoyu devam ettirin ve benle beraber cevaplarınızı kontrol edin. Anlaşıldı mı? Okey. Evet çocuklar, isterseniz şöyle resimlerle buradaki ifadeleri eşleştirmeye başlayalım. Şimdi öncelikle benim en kolay olarak gözüme çarpan şuradaki horoz oldu. Yani bu bize sabah olduğunun bir göstergesi. Yani sabahleyin biz ne diyorduk? Good morning, değil mi? Yani günaydın. O zaman ben 5. görsele B diyebilirim. Bu gitti. Sonra burada şu ekrandaki yazı, evet. Burada da bir ay var. Yani ve burada uyuyan bir kişi var. O zaman bu da bir gece olduğunun göstergesi. Gece olduğu zaman iyi geceler anlamında biz ne diyorduk? Good night. Doğru mu? O zaman ben buraya E diyebilirim. Bu da gitti. Şöyle bir baktığım zaman çocuklar, şurada akşam olmuş. Üçüncü görselde akşam olduğunu görüyorum. Dolayısıyla akşam olduğu zaman ne diyorduk? Good evening, değil mi? Good evening. O zaman buraya da D seçeneğini yerleştirebilirim. Şu görselde de karşılaşan iki kişi görüyorum. Birbirleriyle karşılaştıkları zaman birbirlerine ne diyebilirler? Hello, hi, yani merhaba demeleri gerekir. O zaman buraya da A seçeneğini yerleştirebilirim diyeceğim. Zaten buraya yerleştirmiş kendisi. Bunu da eliyorum. Şöyle bir baktığım zaman buradan evden çıkıp giden bir çocuk görüyorum. Muhtemelen evden ayrıldığı için annesine ne diyecektir?
Tabii ki de goodbye ya da bye diyecektir. O zaman buraya da F seçeneğini yerleştiriyorum. Geriye good afternoon yani tünaydın kalıyor. Şöyle şu görsele baktığımız zaman da zaten burada gün ortasında, yani öğleden sonra bir gün olduğunu görüyorum. Dolayısıyla burada da good afternoon ifadesi kullanılabilir. O zaman buraya da C seçeneğini yerleştiriyorum çocuklar. Evet, güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Umarım bu ifadeler kafanızda iyice oturmuştur. Hadi bir sonraki sayfamıza bakalım. Evet çocuklar, henüz buraya geçmeyeceğiz. Bu videomda size sadece selamlaşırken kullandığımız ifadelerden bahsetmek istedim. Bir sonraki videomda ise yine 3. Sınıfın 1. ünitesinin diğer kısmı part 2, ikinci kısmını göstereceğim. Orada da alfabemiz, işte ismimizi heceleme ve sayılar yer alacak. Bu videomuz burada sona eriyor çocuklar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve lütfen abone olmayı unutmayın ki bu şekilde bir sonraki videolarımdan kolaylıkla haberdar olabilin. O zaman size iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.